Fenerbahçe'nin Portekizli sağ beki Nelson Semedo, Antalyaspor karşılaşmasının ardından direkt olarak evine gitti. Bu esnada ailesini taşıyan araçta çocuklarına da yemek yedirdi. Semedo'nun eşi Marlene, sosyal medya hesabında, arabada akşam yemeği. Eve varır varmaz çocukları uyutacağız çünkü yarın okul var paylaşımında bulundu. Bir süre buralarda Wolverhampton kulübünden bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye gelen bir yetmiş yedi boyundaki futbolcunun otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Yani ayrılık yaşanmazsa bir süre daha İstanbul'da olacak. Bu esnada çocukları da eğitimlerine Türkiye'de devam edecek. Bir golü var tecrübeli oyuncu, şu ana kadar Süper Lig'de beş maça çıkarken sahada üç yüz yetmiş dört dakika kaldı. Bir kez gol sevinci yaşadı, Alanyaspor, iki ila iki. Ayrıca Şampiyonlar Ligi elemelerinde dört, Avrupa Ligi'nde ise bir karşılaşmada forma giydi. O mücadelelerde skor katkısında bulunamadı.